Evladım, hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz. Ne oluyor size bir türlü anlayamıyorum. Bak nikah memuru geldi. Halil'e haber verin, gelini getirsin buraya. Her şeyle ben mi uğraşacağım? Sait de yok kızım ortada. Ne olur onu buluver hadi.
Baba Osman bizim aile dostumuz.
Memnun oldum.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Buyurun. Buyurun.
Kapı açık. Senin ne işin var burada?
Merhaba. Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Evlendiğimden emin olmak için mi yolladı seni Pınar?
Beni buraya Pınar yollamadı. Kendim geldim.
Bak, ne Sait'le ne de Pınar'la işim kaldı artık, tamam mı? O yüzden lütfen konuşmak istemiyorum, çıkar mısın?
Aslında sana bir şey söylemek istiyorum. Yani mutsuz olmanı istemiyorum.
Benim mutluluğumdan sana ne? Bak tekrar söylüyorum, ben konuşmak istemiyorum. Çıkar mısın lütfen?
Ben buraya tartışmaya ya da seni üzmeye gelmedim. Sait ve senin iyiliğin için buradayım. Bak tamam, Pınar benim arkadaşım. Yani çok yakın arkadaşım. Hatta çok uzun süre ona körü körüne inandığımı da biliyorum ama artık susmak istemiyorum. Bilmen gereken şeyler var.
Neymiş o?
Sait'e tuzak kurdular.
Ne tuzağı?
Pınar ve Halil.
Halil mi?
Evet. Yani onları yatakta görmen için oyun oynadılar sana. Sonuçta da amaçlarına ulaştılar.
Nasıl? Ya nasıl, ben hiçbir şey anlamadım.
Sait o gün kendinde değilmiş. Her şeyi Pınar ayarlamış. Sonra da seni aramış. Yani onları o şekilde görmen için Sait'e ilaç vermiş. Sonra da Halil tutup seni getirmiş.
İnanmıyorum ya.
Bak, ben bir ara Sait'e çok kızıyordum. Yani Pınar'a çok kötü davrandığı için. Ama sen onun hayatına girdikten sonra aslında o Pınar'dan hep uzaklaşmaya çalışıyordu. Ama Pınar buna engel oluyordu tabii.
Bana neden bunları şimdi anlatıyorsun?
Çünkü bu oyuna daha fazla alet olmak istemiyorum. Eğer sen bu adamı seviyorsan ve seçtiysen git evlen. Bu senin bileceğin iş. Ama eğer Sait'i seviyorsan bütün bunları duymaya hakkım var diye düşündüm.